Ben daha çok sadece anaokulu denince ben fazla büyüklere bir şey şey yapmadım. Keşke daha da büyükleri
Adın ne senin bakayım? Maşallah.
bunu çocuklar çözer de.
Hanım kız senin adın ne? Efendim?
Şey mi, oyuncak şey oyuncak.
Duymadım.
Yok, çocuk, çocuk, çocuk arabası böyle.
Sana bağlayayım ben de seni istersen.
Tamam abi. Alırız.
Sadece
Burada bazen
Götürebilirsin. Çocuklarla sohbet edersin peki.
evet, sen ne olmak istiyorsun? Söyle bakayım. Öğretmen olmak istiyorsun.
Şunlar da e,
Sen?
eğitim şeyi bu. Yani, yani özellikle anaokulu olduğu için
Öğretmen.
Doktor olacakmış.
Ve doktor, çok güzel.
Aferin.
Çok güzel. Sen ne olmak istiyorsun? Söyle bakayım. Ne istiyorsun?
evet.
Olsun.
O da doktor. Aferin.
Ne, ne
He, ama
Şuraya.
yapıyorsun ben? Ne çiziyorsun?
şey
Ha, otur. Müdürüm. Otur abi.
Boyayayım mı abi?
Başkanım bir konuşma yapın çocuklarla.
Yaşar Bey boyayalım mı şöyle?
Otur çocuklar, otur.
Şuraya çıkar.
Ha.
Çıkar çıkar.
Açık havada, açık havada dışarıda yapalım. Ha. Tamam, orada içelim o zaman. Onları da şöyle Q R kod e, oyuncaklardan verirsem onları da hani biraz sevinirim.
Onlar evet.
Bir tane de şöyle koyalım abi.
Herhalde büyük Hasan müdürüm daha şey
Nasıl, beğendiniz mi?
Ha.
Evet, birinci sınıfa giden kızım var, çok çabuk götürsem bayılır.
Beğendiniz mi oyuncakları?
Ne yapacağım da doktor mu olacak?
Yani hani memnun oldum çocuklar.
Aynı. Bir tane daha var.
Öğrenci sayımız bu kadar mı?
Ki bu öğrenci sayısına göre bu oyuncak epey fazla.
Evet.
Mesela birinci sınıflara araba fazlaysa erkek çocuklara birer araba verilebilir.
Yani olabilir yani.
Ya da seneye kaldır, seneye de tamlayabiliriz.
Tabii tabii öyle yani.
Aslında en güzel şey oyuncağı çocuğu eve götürmeyecek, burada
Yani bu
Evet.
oynayacak.
Mantıklı olan da. Siz daha iyisiniz. Evet. Vallahi
Çok teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık. Kesinize bereket.
Ee, ne demek yani bir elimizden daha ne gelirse yani yapmak isteriz.
Allah razı olsun. Yani Oğuz Bey'in sayesinde bizi kırmadınız. Oğuz Bey, size de çok teşekkür ediyoruz.
Hocam verelim.
Rica ederiz abi.
Allah razı olsun gerçekten bu çocukları sevindirmek dağ başında. Şöyle Mersin'den gelip.
Geciktik bile yani çok bile geciktik. Ee, esasında daha önceden de getirmek lazımdı da işte.
Valla zaten benim program uymuyor, sizinki uymuyor. Yani seminer çıktı üç dört gün oradan
Ya bizim sadece programımız bu değil. Biz Daha birkaç okula daha yardım projesi vardı.
Tabii tabii.
Hı hı.
Onlarla birlikte işte hepsi üst üste binince şimdi Mersin'de de çok büyük bir etkinlik hazırlığı olunca işte böyle bir yanaşmaları.
Olsun, burada sayı olarak belki on bir çocuk var ama önemli olan şu dağ başına gelip bu çocukları değerlendirmek.
Evet.
Yani bu çocukların gönlünü almak bizim için her şeye bedel. Yani e, bize ihtiyacı yardım o biz değil.
Bizim için de öyle.
Evet.
Buna siz vesile oldunuz.
Oo, çok teşekkür ederim.
Başka bir
Çok teşekkür ederim. Başkanım şöyle
Allah razı olsun.
Harika harika.
Başkanım.
çizdikleri resimleri hediye ediyorlar.
Oo, bunu bana mı verdin?
Bak hadi başkanımıza da ver. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Yağmur mu ismi senin? Teşekkür ederim.
Başkanım bunlardan birkaç lira kulübe asalım.
Tabii tabii.
Evet.
Bunları e, kulübe şey yaparız.
Kulüp binamızı.
Yerimiz var orada, oraya asarız.
Evet.
Olsun olsun. Onların heyecanı yeter.
Ay teşekkür ederim canım benim. Bana mı verdin bunu sen? Sen mi yaptın? Aa, çok güzel olmuş ya. Bu kim peki?
Bunlar çok güzel bir oyun. Bunu
Bu kim?
Eğitim seti onlar abi.
Ya eğitim öğretim yani yeni şeyler yapıyorlar, üretiyorlar.
yani birinci sınıfta daha çok vardı.
Çok güzel yani gerçekten.
Yani.
Biz keşke çocuk olsaydık dedik. Bak, bakarken böyle oraya bakıyoruz, oradan da diyoruz, bundan
Birinci sınıfta da sanat kavramı var mesela.
Yani paylaşalım.
da falan.